Tam evi yapıyordum arkadaşlar. Kaydı ya açmayı yapmamışım. Açtım şimdi. Neyse, yapmaya devam ediyorum. Şöyle yapıyorum. Hepsini kırmadım, yine yarımla başlayabilirim. Şöyle siz görmediniz ama yani saymayı falan ben yaptım. Yani onlar sıkıntı değil. Bu arada daha yeni geldim. Şimdi yeni forma havası açacağım size. Videosu açacağım bu videodan sonra. Oh, oh, dur dur. Bir dakika arkadaşlar. Annem fazla yerleri dikti de iğne batıyor galiba bir dakika. Lan ne batıyor? Biraz bekleyin arkadaşlar. Bir şey batıyor ya. Ne batıyor? Şuradan falan şu neyse. Dur havalansın. Biraz da. Hadi be. Heh, böyle olsun. Tamam arkadaşlar, devam edebiliriz. Buna böyle birleştireceğiz. Kapat. Kaydı kapat demeyeceğim artık. Şöyle. Bugün daha yeni okuldan geldim. Bu videodan sonra şey yapacağım. Yeni formamı göster. Forma diyorum ya. Yeni elbisemi göstereceğim. Daha annem bugün almış. Şimdi geldik tavana. Geldik, böyle düz olmayacak bunlar. Yine çatım olacak diyeceksiniz. Hayır. Bunu yükselteceğiz ama biz yarım basamak. Böyle. Hani oluyor ya, böyle yapıyorlar. Çok tatlış bir tane ev oluyor. Şuraya koy. Heh. Şu işte üst üste koymayı sevmiyorum ya. Zaten üst üste koyuluyor. O zaman kır dediğinde üstü hepsini kırıyor. Çok yaptın çok. Ama öyle. Ya zor koyuluyor bir de bu. Yarım basamak ya, illa yarım yerlerine koy. Ya şurayı kırma ya. İlla yarım yerlere basacağız ya. Çok zor. Oo, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Öyle zor ki. Keşke yarım basamak yapmasaydım ya. Öyle bir dikkatli al işte. Mesela olmuyor böyle. Şöyle yapmam lazım oluyor. Ya hepsini de ikili kırıyor ya. Ulan yeter. İlla en sonlarda mı koyacaksın ya?
Koy buraya da. Buraya da koy. Kapıyı nereye yapacağız? Ona bakmam lazım. Buraya yapacağız. Şöyle yapalım. Ya kır şunu ya. Kapı almak gibi. Şöyle Allah'ım kapı. Aha sana kapı. Lan kapı al kapı. Kapı al ya. Tamam, bir anda sesim niye yükseldi? Sormayın çünkü ayağa kalktım. Ayağa kalkınca ne olur? Sesi yükselir değil mi? Niye bari çimen aldı? O ara toprak olmuştu çimen yerinde. Biz de altı yapacağız. Şuraya koyalım. Koy. Gizli koy, koysana. Şimdi gelirsek alta ne koyacağız? Alta ben de bilmiyorum ne koysak ki. Şunu koy. Ne bileyim, değişik bloklar seçiyorum ya. Şunu koyalım mı? Kuvars tuğla. Kuvars tuğlayı koyalım. Şu baltayı yerine koy, boş yere almış diye. Baltayı şey yapmak için almıştım. Dur ya, elimle kırmak istiyorum. Şunu kır ya, bir şey olmaz. Bir tane boş yer kalacak. Aynen onlar elimle bunları kırmak, elimle kırmayı seviyorum ben. Ben kaç blok yaptım ya? Çüş. Evet arkadaşlar, ben burayı tamamladım. Video kayıtta değil. Kaydı kapattım, sonra açmayı unuttum. Böyle yaptım yani, bir şey olmaz. Kırmayı beraber yaptık galiba. Ya kırmayı böyle, yani evimiz tamamlandı, böyle oldu. İkinci videoda görüşürüz. Saat kaçtı gelsin ki? Şimdi saat kaç? Dur. Akşam 7 olmaz. Saat kaçta olursa.
Bilmiyorum ben kaçta gelsin ama. 4'te gelsin, hala hadi 4'te saate bakıyorum. Bu sefer unutmayacağım ha. Hadi görüşürüz. Bu arada abone ol.